Bugün çok yorulmuşsan, her yerde arayıp yine de bulamamışsan, o seni unutmuş, sen unutamamışsan, kalbinin kuşu uçmuş, sen tutamamışsan. Herkese merhabalar, ben Faik Şen. 11. Elektro Gitar dersime hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Yüksek Sadakat grubunun çok eski bir şarkısı olan Haydi Gel İçelim isimli parçanın elektro gitarları nasıl çalınıyor, elektro gitar riffleri nasıl çalınıyor, bunu yakından inceleyeceğiz. Bu dersimizde bunu öğreneceğiz. Şimdi gelin beraber şarkının elektro gitar rifflerini detaylıca inceleyelim. Evet, şarkıyı nasıl çalıyoruz? Şimdi başlayalım, detaylı şekilde inceleyelim. Normalde tonumuz re minörden başlayıp böyle D M akoruyla başlayıp aşağı vurup çalmamız gerekiyor. Normal şartlarda bu şekilde çalmamız gerekiyor ama gitarist orijinal halini çaldığı için parçanın biz de o şekilde çalmayı deneyeceğiz. Elimden geldiğince orijinalini çıkarmaya çalıştım sizin için. Burada çok basit aslında. Orijinal, yani birinci perdedeki hallerinden, birinci pozisyondaki hallerinden akorun daha kolay bir şekilde çalabilirsiniz. Beşinci perdede bakın nereye bastım? En alt tel. Altıncı perdede ikinci tel. Üçüncü telde de yedinci perdeye basıyorum. Şu ses. Ve dördüncü telden itibaren vuruyorum. Bu re minör akor oluyor arkadaşlar. Bu re minör akorumuz. Bunu her akoru 8 defa aşağı vuruyor şarkının girişinde. Bu. Ve basıp çekiyorum bakın. Sonra hepsini birer üste kaldırdım. İkinci tel 5. perde, üçüncü tel 6. perde, dördüncü tel 7. perde. Bu da la majör akor oluyor. Çevrim hallerini basıyoruz akorun. Aynı şekilde gene 8 defa aşağı vuruyorum. Bu şekilde bir girişi var parçanın. Şimdi devam edelim. Parçaya girdik. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Bu şekilde 8 defa aşağı vurduk. Yukarı çıktık. Sonra sol minör akorunun geldiği yerde o seni unutmuş bölümünde nereye geçiyor? Buraya geçiyor. Şimdi baştan gelelim. Bugün çok yorulmuşsan, her yerde arayıp Yine de bulamamışsan, o seni unutmuş. Bakın ne yaptık burada da? Bare yaptık. Üçüncü perdedeki ilk üç teli şu, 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 bunu böyle basmak yerine bareyle kapattım. Baş parmağımla da üst teli susturuyorum. İsterseniz sole de basabilirsiniz burada. Bu şekilde de çalınabilir. En alt tellere de vurabilirsiniz. Gene 8 defa. O seni unutmuş, sen unutamamışsan. Tekrar la majöre geri döndü. Kalbinin kuşu uçmuş. Tekrar buraya. Sen tutamamışsan. Tekrar la majör. Tekrar başa dönüyor. Bugün çok yorulmuşsan, her yerde arayıp yine de bulamamışsan, o seni unutmuş, sen unutamamışsan, kalbinin kuşu uçmuş. Her seferinde basıp çekiyorum telden. Tutamamışsan. Bu. Buradan sonra haydi gel içelim kısmı var. Normalde burada ritmi çalıp akorları si minör A diye basmanız lazım. Ama burada elektro gitar bu riff'i çalıyor arkadaşlar. Haydi gel. Bu şekilde bu riff'i çalıyor. Şimdi bunu öğrenelim. Ne yapıyoruz? 5. telden ikinci perdeye bastık. İki defa vurduk. Ta, ta, ta. Dördüncü perdeye bastık. İki defa vurduk. 5. teldeyiz. 5. perdeye bastık. Gene 5. teldeyiz. Sonra da la majör akorunu buradan bare tutup çalıyoruz. Daha önce de kullanmıştık bunu. Ne yaptık? Tekrar izleyin. Penayı aşağı doğru vurdum. İkinci perdeye dönüp la majör akorunu vurdum. Bunu çalıyor. Evet. Çalalım tekrar. Haydi gel. Haydi gel içelim. Hepsini al da gel. Burayı söylerken çalmak zor olabilir. Çünkü aynı riff'i yapmıyor. Solist farklı, solist söylüyor. Gitarist çalıyor burayı. O yüzden şöyle söylemeden çalalım. La majörü vurdu. İkinci, dördüncü perde, beşinci perde. İkinci perdeye bir kere vurup la majör akorunu basıyor. Derdini al da gel. Haydi gel içelim. Gel içelim.
Bu evrende bir tozsun. Mi minör geldiğinde ne yapıyoruz? La majörü bir üste kaldırdık. Mi minörü çaldık. Buradan bir kere vurduk. Ardından bu evrende bir tozsun, tarih seni unutsun. La majöre indirdik. Haydi gel içelim. Burada böyle bir riff var. Tekrar la majöre çözülüyor. Burada si minörü bastık. Çok basit bakın. 5. tel ikinci perde, 4. tel 4. perde, 3. tel 4. perde, 2. tel 3. perdeye vurdum. Zaten hepsi basılı. Yukarıdan aşağı 5, 4, 3, 2 diye indirdim penamı tellere. Bu ritimle indirin tabi. Sonra ikinci tel ikinci perdeye kaldırdım parmağımı direkt bakın. Sonra boş tel, ikinci tel. Tekrar la majörü vurdum. Hızlı çalayım. Bu. Bunu duyacağız. Çalmamız gereken riff bu buradaki. Bu evrende bir tozsun, tarih seni unutsun. Haydi gel içelim. Topla da gel. Hepsini al da gel. Mazi kalbinde yer açsa, unut artık ne varsa. Haydi gel içelim. Yerlere düşelim. Haydi gel içelim. Yerlere düşelim. Burada da si minör akorunu en sonda da 1, 2 bu şekilde aşağı doğru vuruyoruz sürekli. Tekrar edelim nakaratı. Bu evrende bir tozsun, tarih seni unutsun. La majör, haydi gel içelim. Topla da gel. Al da gel. Mazi kalbinde yer açsa, unut artık ne varsa. Haydi gel içelim. Yerlere düşelim. Haydi gel içelim. Yerlere düşelim. Si minörde basıp bu şekilde vuruyor. O riff'e bakalım tekrar. Si minörü bastık. Şöyle de yapabilirsiniz. Ayrı da çalabilirsiniz ama si minörü bare akorunu basıp bareye basmanıza gerek yok. Yani bare yapmanıza gerek yok. Şu bare derken bunu buradan şu şekilde basmanız power basar gibi. Tam si minörü bu şekilde basarsanız rahat edersiniz. 5. telden de aşağı indirdik. Buraya kadar.
Tekrar yavaş anlatayım. 5. tel ikinci perde, 4. tel 4. perde, 3. tel 4. perde, 2. tel 3. perde ve ikinci tel ikinci perde, ardından ikinci tel boş tel. Sonra la majör. Çalma hızınız ve ritminiz bu olacak. Pene hep aşağı vurup çalabilirsiniz bakın. Bu. Evet, şimdi tekrar başa dönelim. Buradan sonra başa dönüyor tekrar. Bugün çok yorulmuşsan bir tekrar etmiş olalım. Her yerde arayıp çektim, yukarı çıkardım. Çektim, yukarı çıkardım penayı. Yukarı çıkarken sus yapıyorum. Seni unutmuş, sen unutamamışsan, kalbinin kuşu uçmuş, sen tutamamışsan, haydi gel, ağla gel. Bu evrende bir tozsun, tarih seni unutsun, haydi gel içelim. Hopla da gel, hepsini al da gel. Bu kalbinde yaşsa, unut artık ne varsa, haydi gel içelim. Yerlere düşelim, haydi gel içelim. Yerlere düşelim. Şarkımız bu. O kadar zor değil. Burada tabi distortion'a geçebilirsiniz. Eğer amfiniz varsa, pedallarınız varsa o şekilde çalabilirsiniz. Şu nakarat bölümüne geçtiğimizde kalbinde yaşsa, unut artık ne varsa, haydi gel içelim. Hopla da gel. Al da gel. Unut artık ne varsa, haydi gel içelim. Evet, şarkının o ortadaki trompet solosunu da ayrı bir gitar dersi olarak çekeceğim. O soloyu da size öğreteceğim. O burada daha fazla videoyu uzamasın diye o soloyu burada göstermiyorum. Dediğim gibi şarkı o kadar zor bir şarkı değil.
Sadece biraz emek harcamanız lazım. Burada tekrar edelim. 5, 6, 7 en alttaki teller. Bir üste çıkarıyoruz La majör için. Bu re minör. Bir üste çıktığında la majör. Buraya götürdüğümüzde şu 3. perdedeki en alttaki 3 teli bare olarak kapattığınızda da sol minör sesini alıyorsunuz. Sonra ne yapıyor? Nakaratta bunu çalıyor. Ne yaptı? 5. tel, 2. perde, 4. perde ve 5. perdesine bastık. Sonra 2'ye bastık. La majörü bu şekilde bare olarak kapattık. Şunun yerine şunu vurduk. Sonra tekrar ardından mi minörü bu şekilde kapattık gene. Yukarıya bare yaptık sadece. Şu iki yere. Şunu basmak yerine bu şekilde bastık. Sonra la majöre geri döndü. Sonra da bu riffimizi çaldık. Si minörü koyduk. Bare yapmadık ama. 5, 4, 3, ikinci perdeye kadar indirdik. İkinci perdeyi çaldık. Boş tel çaldık ardından. Sonra la majör vurduk. Bu. Bitirirken de si minörü bu şekilde vurup bitirdik. Evet, şarkının çalınışı bu şekilde arkadaşlar. Detaylı şekilde anlatmaya çalıştım size. Elimden geldiğince orijinal ve yakın çıkardığımı düşünüyorum. Tabii ki eksiklerim muhakkak vardır. Gitarında flötröz kolu falan da var galiba. Çünkü o farklı sesleri de o şekilde yapıyor. Ben onlara yer vermedim. Benim gitarımda öyle bir kol olmadığı için. Şimdi bu şekilde şarkı gayet güzel duyuluyor bana göre. Siz de umarım keyif alırsınız bunu çalmaktan. Dediğim gibi sadece birazcık emek harcamanız lazım. Anlamadığınız şeyleri yorumlarda bana veya sosyal medyada bana sorabilirsiniz. Tekrar üzerinden geçebilirim. Arkadaşlar soruyorlar. Elimden geldiğince ilgilenmeye çalışıyorum. Evet, emek harcayın, biraz çalışın ve orijinal şekilde çalmaya çalışın. Yoksa akorlarını internetten açıp bu şekilde de çalabilirsiniz. Bu birinci pozisyondan da çalabilirsiniz ama bu haliyle çalmak hem daha öğretici hem daha keyifli. Yeni akorlar öğrenmiş oluyorsunuz ve farklı yerlerden basmayı öğreniyorsunuz aslında. Bildiğiniz akorları farklı yerlerden basmayı öğreniyorsunuz. Bu o kadar zor değil. Lütfen çalışın ve anlamazsanız videoyu defalarca izleyin. İstediğiniz zaman da bana soru sorabilirsiniz. Evet, şarkının çalınışı bu şekilde arkadaşlar. Bu dersimizde Yüksek Sadakat grubunun Haydi Gel İçelim isimli bu güzel ve enerjik şarkısını inceledik. Elektro gitar riffleri nasıl çalınıyor? Elektro gitardaki akorları nasıl basılıyor? Bunu elimden geldiğince orijinaline yakın bir şekilde çıkarıp sizlere öğretmeye çalıştım. Tablarını videonun altındaki açıklamalar kısmına PDF olarak bıraktım. Oradan ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Bir dahaki derslerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve çok çalışın.